Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Aklife Gayrimenkul'den Yusuf Dursun. Bugün size orta mahallede elimize yeni gelen portföyün tanıtımını yapacağım. Şu an mutfağımızdayız. Bu dairemiz 3+1 bir daire. Mutfağımız gayet geniş bir alana sahip. Biraz dolu dolu kullanıldığı için alanı tam anlayamayabilirsiniz. Fakat sadece alanı anlamaya çalışın. Hani eşyalara bakmayın tavsiyem. Dairemiz 3+1. Brüt olarak 95-100 bir brüt alanımız var. Burası balkonumuz. Güzel bir balkonumuz var. Kötü değil. Orta mahallenin güzel konumunda. Burası gördüğünüz gibi mutfağımızın alanı. Ya, ankastrenizi kendiniz getirmeniz daha iyi olacak. Şöyle detaylı göstereyim tekrar. Dolap alanımız vesaire var. Yavaş yavaş salonumuza geçelim. Evet, burası dairemizin salonu. Dairemiz normal bir 3+1'den biraz küçük. Ama çok çok küçük değil. Çünkü çift banyolu. Bir banyo bir alaturka WC'miz var burada. Hani gayet alanı aslında çok güzel kullanılmış bir dairemiz burası. Minimal eşyalarla gayet güzel yerleşebileceğiniz bir yer aslında. Odaların genişliği vesaire falan hepsi detaylıca büyük. Net olarak 80-85 civarına denk geliyor. Salonumuzun tarzı bu şu anda. Burası Alaturka WC'miz. Ardiye olarak kullanılıyor. Banyomuz burası. Banyomuz da geniş. Bahsettiğim gibi dolu dolu kullanılan bir ev olduğu için alanı anlamaya çalışın. Gördüğünüz gibi böyle bir boşluk var. Şöyle göstereyim. İki tane makinemiz var gördüğünüz gibi. Biri kurutma, biri yıkama makinesi büyük ihtimal. Hani yerleşebileceğiniz, sığabileceğiniz gayet güzel bir ev aslında. Evet, burası da yatak odamız. Yatak odamızda kocaman büyük bir dolap ve yatağımız da bu şekilde. Hemen nereye bakıyor onu da göstereyim ben size. Önümüz açık. Güneşi alıyor yani yatak odamızda. Hatta şöyle daha detaylı göstereyim.
Şu şekilde kapıdan giriyoruz. Sağımızda dolabımız ciddi bir büyüklükte zaten. Sizin koyacağınız dolaba göre alan daha da genişler. Yatağımız da büyük bir yatak ve alanımız hala var. Yani dar bir yer değil burası. Alanı iyi kullanmak için sadece bahsettiğim gibi koridor yapısı küçük aslında. Diğer odalara yavaşça gidelim. <clears throat> Burası çocuk odamız. Gördüğünüz gibi dolap, yatak, bir de çalışma masası sığmış. Ya dizayn etmek tamamen size bağlı. Bahsettiğim gibi ev dolu dolu kullanıldığı için alanı tamamen yönetmek size kalmış yani şu anda. Evet. Çocuk odamızın baktığı yerde bu şekilde. Aramızda ciddi bir mesafe var bu yan daireyle. Burada da gördüğünüz gibi hala alan var. Etmemişler aslında yatağı. Gayet güzel. Binamız 5 katlı bir bina. Giriş katla beraber burası 4. kat olarak duruyor. Fakat asansörden 3. kata basıyoruz. Portmantomuz vesaire. Kapı girişimiz bu şekilde. Hemen oturma odamızın tanıtımını yapayım. Burası da diğer çocuk odamız. Normalde burası oturma odası olarak geçer. Çocuk odası olarak kullanılıyor şu anda. Ve dediğim gibi yine gayet geniş bir alana sahip. Dolabımız, çalışma masası. Burada arkada gördüğünüz gibi hala birçok malzeme var. Yani ev dolu dolu kullanılıyor aslında. Yerleşecek kişinin minimal eşyalarla güzel bir düzen oturtacağını düşünüyorum buraya. Bu dairemizde bu penceremizde gördüğünüz gibi yan binaya bakıyor. Fakat dediğim gibi özellikle mesafesi uzak, yani el çarpacak gibi bir mesafe yok. Şu açıdan göstermeye çalışayım. Evet arkadaşlar, dairemizin özellikleri 3+1, 95-100 metrekare brüt alana sahip. Net olarak 85 civarında bir netimiz var. Fiyat kısmını açıklamaya yazacağım. Zaten ilan linkini de açıklamaya ekleyeceğim. Oradan hem ilanı detaylı inceleyebilirsiniz, hem de videoyu detaylı inceleyerek özellikle dairenin gösterimini ileriki zamanda size yapabiliriz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Soracak bir sorunuz olursa da açıklama kısmına yazabilirsiniz. Sağ olun.